Bitlis'in Güroymak'la Tatvan ilçelerindeki seçim bürolarının açılışına katılan Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar sorununu dile getirmek için yanına gelen vatandaşı dinlemedi. Bitlis'in Tatvan ilçesinin Yeni Çarşı mevkiinde Yeşil Sol Parti seçim bürosu açılışında bulunan HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, büronun açılışını yaptıktan sonra yanına gelen bir vatandaşı umursamadan ayrıldı. "Benim sorunum sizinle" diye duruma isyan eden vatandaş, ardından Halkların Demokratik Partisi Tatvan İlçe Başkanı Murat Şahin'le münakaşaya girdikten sonra buradan uzaklaştı.
Sayın Genel Başkanım, Serçalar. Sorun ekimini 5 dakikam her Başkanım bak, bu gorine.
Arabaya bile bindik.
Tamam abi, niye susturuyorsunuz ben? Bir senedir susuyorsunuz. Sensin onlardan biri olan, sensin, sen. Sensin, sensin, o sensin. Burada sen terbiyesizlik yapıyorsun.